Evet, selamünaleyküm. Bayağı da video çekmedik. Çünkü ben çalışıyordum. Şimdi video çekimlerine yine başladık. Ee, bir temizlik yapacağız. Şimdi onu da sizlerle bir paylaşalım dedik. Ben çalıştığımdan dolayı video çekemiyorduk. Kaynak işinde çalışıyorum babamın yanında. Dükkanın işleri işte. Şimdi inşallah başlayabilirsek, siz de destek verirseniz temizliğe başlayacağız. Şey temizliğe değil, <laughs> videoya başlayacağız. Video çekimlerine. Hele bakalım nasıl olacak. Şimdi kümes temizlemede birkaç şey olacak. Onları öğrendiğim ve de benim size öğreteceğim şeyler. Mesela nelerdir? Kümesi, Allah biri bizi arıyor. Bir, bir saniye. Evet. Öt bir öt. Demin bir arama oldu. Biz de kaydı durdurmuşuz. Nefes nefese kaldım. Şimdi demin bir arama kaydı oldu. Onu durdurduk. Ondan sonra epey bir temizliğe giriştik. Miço daha bırakmaz. E ondan sonra aklımıza geldi. Biz ne yaptık? Video çektik. E devam edelim o zaman dedik. Allah'tan devam edebildik. Şimdi bu işin çok güzel yanları olmasına rağmen Hadi ne oldu? <laughs>
Bir şey olmadı, ben seni çekiyorum şu an.
Çok güzel yanları da var ama tabii ki bu işin kötü yanları da var böyle. Yani pis yanları da var, uğraştırıcı, zahmetli yanları da var. Bunları da öğrenmek lazım, bunları da öğretmek lazım. Bak şimdi Erhan abiyi göster orada, bizim civcivleri de yemli.
Evet. Gittik oraya, kafesimizi koyduk. Erhan abi! Hiç değil mi? Hiç ah hiç. Evet.
Evet abilerim, ablalarım. Şimdi kardeşlerim, dayılarım, abilerim. Evet hepiniz. Şimdi size bu kümes temizliğinde bazı şeyleri anlatacağım. Mesela öğrendiğim şeyleri anlatacağım diyelim. Şimdi tam bir bir video çekeceğiz. kırk kişi Furkan demeye başladı. Şu anda tam bir geçiş mevsimi. Yani sonbahardan kışa doğru, yazdan kışa doğru o şekilde bir geçiş yaptık. Bu geçiş döneminde bu göçen kuşların bazı hastalıkları var. E bu hastalıkları da göç ede, göç ede, göç ede bulaştıra bulaştıra gidiyorlar. Bizim çatıda malum zaten tam bir kuş konma yeri.
Miço yine ötecek.
Bütün göç eden kuşlar buraya konduğunda o hastalığı bırakıyor ve bu hastalık tavuklara bir bulaştığı zaman, geç şu tarafa hint, bulaştığı zaman tavuklarımız da hasta oluyor. Ha, bunun için ne yapmamız lazım? Bir, kümesimizi temiz tutmamız lazım.
Miço yine ötecek.
Miço ne?
Yine ötecek. Bak.
Miço yine ötecek.
Bak.
Tamam.
Ötmedi. <laughs>
Ötecek. Dedim daha. Ben dedim daha. Rakip var da karşıda.
Hadi aslan.
Evet.
Şimdi kümeslerimizi temiz tutmamız lazım dedik. Bizim kümesimizden de belli ne kadar temiz tuttuğumuz. Çünkü biz çalıştık aslında. Bu saatten sonra artık güzel üretimlere, güzel şeylere, güzel beslemelere başlayacağız. Yani yapacağız inşallah. Aha.
Anam. Aa, ötmeye başladı.
Vallahi ilk defa bir horozumuz ötmeye başladı. Hangisi de bilmiyorum.
Hem de videoda.
Bakmam lazım. Bakmam. Aha, mavici öttü.
Hı.
Mavici öttü. Sonunda öttü.
Sonunda. <laughs> Araba motoru. <laughs>
Hadi hadi çalışacağım. Aslanım benim. O bizim civcivden büyüttüğümüz bir civciv.
Cidden bittiniz. Hadi öt öt.
Biz benim <laughs> benim gözümde halen daha civciv.
Civcivden büyüttüğümüz civcivi görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya ne de ki uzun zamandır video çekmemişiz unuttum.
<laughs> Hadi bir daha öt.
<laughs> Vallahi aynı maç dinamosu. Çalıştır çalıştır.
Bur- burayı keser ayrı video atarım ha.
Evet. Mavicimiz sizin de huzurunuzda ötmeye başladı.
Yine ötecek. İkisi ötecek.
Şimdi karşıda Erhan abinin Hintleri var. Onları duydukları için bunlar da <laughs> vay aslanım benim. Bu kümesin aslanı benim tabii.
Boğazını kesiyor. <laughs> Sanki.
Evet.
Evet.
Şimdi kümes temizliğinde dikkat etmemiz gereken nedir? Kümesi iyicene bir toprağını, moprağını, gübresini, her şeyini aldık. Çektik. Çektikten sonra bu pislikleri komple atacağız. Ha şu ufak tefek topraktır, tozdur, pis olmayan onlar kalabilir. Onlarda sıkıntı yok. Hatta bizim tırmığımız olsaydı, ben daha şu an yapmadım. O olsaydı e, toprağın, kumun ikide bir değişmesine de gerek yok. Mesela bu da biz bunu buraya getireli iki üç hafta olmadı. Ne yapacağız? Eğer varsa tırmıkla üstündeki pislikleri, işte bu karpuz kabukları şey veriyoruz, ne veriyorsak onların pislikleri gelecek tırmığa. Onları toplayıp atabiliriz. Bunun yanında komple kümes temizliği yapıyorsak, şu anda bizim yaptığımız gibi ne yapacağız? Bütün pislikleri çektik, tamam, birinci eve. Bunları attık dışarıya. Attıktan sonra kümeste bakacağız. Köşede ya işte böyle ufak tefek onlar hepsini ayıracağız pislikleri. Ondan sonra kümesi hafif bir sulama yapacağız. Çok hafif bir sulama. Şundan böyle ufak ufak bir sulama, elden serpiştirme. Herhangi bir şeyle suladıktan sonra en önemlisi bütün bitin, pisliğin, her şeyin düşmanı kireci serpeceğiz. Ufak bir ama böyle toza dumana bular gibi değil. Ufak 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 her tarafı dezenfekte edeceğiz. Dezenfekte ilacımız varsa aslında biz kireçle dezenfekte dedik de ilk başta onu da bir sıksak çok daha güzel olur ama şu an bizde o yok. O yüzden biz kireçle bir basit bir temizleme yapacağız. Ondan sonra üstüne kum varsa, yani bu gölden getirebilirsiniz, denizden getirebilirsiniz, nereye yakınsanız. Orada bir kum varsa tavukların altına yazın kum sermeniz çok daha güzel olur. E, çünkü kum sıcak tutsa, serin tutar hayvanı. Yani yoksa toprak da buna çok faydalı.
Toprak da yani sonuçta doğal ortamları neyse onu yapmak en iyisi. E, doğada da hep toprağın üstündeler. Yani illaki bir köşede eğer bir terasta marasta bizim gibi besliyorsanız illaki bir kabın içine bile, şu kadar kabın içine bile toprak koysanız o bile onlara faydalı. Bitlerini, pisliklerini, her şeyin onun içinde açarlar. Onun içindeki vitaminleri, mineralleri, her şeyi alırlar. Şimdi evet, temizliğimiz bu şekilde. Tamamen çekeceğiz. Çektikten sonra kirecimizi basacağız, sulayacağız. Masa, çünkü kireci sulamazsak hayvanlarda bu sefer ciğer hastalıklarını yapıyor. Bu solunum hastalıkları falan çıkıyor. O yüzden bunu sulamamız lazım. İyicene sulayacağız. İyicene diyorum, serpiştireceğiz suyu. O bitler, pislikler beraber yanacak. Sonra toprağımızı, kumumuzu, neyimiz varsa sereceğiz. Serdikten sonra bütün kümes ekipmanlarını hepsini tek tek elimizle iyicene yıkayacağız. Çünkü bu, yani bunu aslında günlük yapmamız lazım ama temizlikte daha dikkatli bir şekilde aynen yıkamaya devam. Yıkadıktan sonra koyacağız, tavuklarımızı salacağız. Basit. Bu kadar. İşlem çok ama ne yapalım? Seven yapacak. Şimdilik bir kaydı durduralım. Biz bu pisliği bir atalım. Ondan sonra devam ederiz.